Allah! Olacak iş değil. Bütün mallar gümrükte takılmış.
Ha, o işle Engin Bey ilgileniyordu.
Tamam, çağırın Engin'i gelsin.
E gelemez.
Niye?
Kovdunuz ya.
Canım gerekirse tekrar işe alırız. Çağırın Meltem Hanım.
Kabul edeceğini hiç sanmıyorum ama. Aa, Selçuk Bey, Engin Bey burada. Hı hı. Tamam.
Neredesin sen Engin? Mallar gümrükte bekliyor, sen sokaklarda sürtüyorsun.
Selçuk Bey, ne de olsa ben artık işsiz güçsüz bir insanım.
Hani kovdunuz ya.
Ya bırakın şimdi bunları. Çabuk gel şu gümrük işini hallet.
Beni tekrar işe mi alıyorsunuz Selçuk Bey?
Bunu sonra düşünürüz.
Ha neyse. Ben gideyim o zaman. Arkadaş ziyareti kısa olur.
Lanet olsun, hemen gel başla.
Gerçekten çok güzel bir teklif değil mi ya? Ama benim bunu bir düşünmem lazım.
Yahu tekrar işe aldım, daha ne yapayım?
Aa Engin Bey.
Benden özür dileyeceksiniz Selçuk Bey.
Özür mü dileyeceğim?
Evet. Çünkü bana haksızlık ettiniz.
Defol git Engin, gene kovdum seni.
Peki.
E gümrükteki mallar?
Gel. Gel. Gel buraya.
Özür dilerim mi dediniz Selçuk Bey? Tam duyamadım da.
Tamam. Özür dilerim. Çabuk hemen işine başla.
Pardon?
Özür dilerim.
Peki, özürünüz kabul edilmiştir Selçuk Bey. Madem beni tekrar işe aldınız, o zaman diyorum ki şu uzun zamandır konuşmadığımız zam meselesini konuşalım. Değil mi Meltem ya? Ha? Zam mı konuşsaydık?
Meltem Hanım, şuna bir şey söyleyin yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Engin.